Cinsel yönelimini, bunun farklı olduğunu ilk ne zaman fark ettin?
Kız gibi olduğum için zaten hep oğlanlardan hoşlandım.
Peki ailenize ilk bu durumu ne zaman söylediniz?
Anneme askerlik döneminde söyledim. Askere gidemem, gelemem çünkü aslında o kalabalık içinde çok utanırım.
Peki babanız?
Çukur gibi bir dizide arkadaşlarına bakın benim aslan oğlum diye gösterdiği kişinin <laughs> gazetelerde döndüm ben diye haberlerin çıkması onun için tabii ki zor oldu.
Şu an zorlanıyor musunuz?
Zorlanıyorum, çalışıyorum çünkü.
Ne iş yapıyorsunuz?
Eskortluk yapıyorum. Bizim karanlık <laughs> dünyamızda her şey biraz daha sert ve keskin olduğu için senin de o derece sert olman gerekiyor. Yani dolandırılmaman, bıçaklanmaman, öldürülmemen.
Hı hı.
Çünkü kendine yıllar sonra kavuşmuş bir transın sevgi boşluğunu tezgah üzerinden dolandıracak çok erkek de var.
Nasıl erkekler?
Erkekler berbat bir şey. <laughs>
Ne istiyorsun hayattan?
Bütün bu karışıklığın içinde bir kurtarıcı gelecek ve her şey geçti diyecek sanki ama ben ölmeden bunu birinin <laughs> yapması lazım sanki.